Oyunsuz kanalları Oyuncu T V'den hepinize selamlar. Bugün şu an saat on yedi otuz dört ve biz bir hemen video yapalım dedik. Biraz edit falan yapacağım, direkt atacağım. Bugün e, şeye gideceğiz. Düzenli videoya artık geçeceğiz. Artık yavaş yavaş kanalımızı topluyoruz. yüz on beş aboneye ulaştık. İnşallah daha çok aboneye de ulaşacağız. Şimdi bir videoya geçelim. Donma falan olursa özür dilerim. İyi seyirler.
Marked a location.
Ler. Vur.
Team has scored for the first time.
Arkadaşlar. Vay ana. Baba baba baba. Hadi. Oha lan. Otomatik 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 de oynamaya çalışıyorum. Otomatik oynan, oynanmaz ki. Tamamdır. Telefon bayağı kasıyor.
Red team is unstoppable.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Direkt ölüyorum direkt.
Killing spree for the red team.
Bir şey demiyorum.
Killing spree for the red team.
Bu arada benimle V S atmak isteyen ee, şey yapabilir. Yoruma yazabilir. Şöyle bir saplamaya başladık biraz. Cihaz kendine gelse bir. Bu arada e, arkadaşlar Eylül'den sonra, yani doksan tatilden sonra öğrenciler için e, yeni bir telefon alacağım.
Reloading.
O yüzden yani yeni cihaza geçtiğim, geçtiğimiz gün hayba hayda yeni cihaza geçtiğimiz gün daha güzel olur. Lan keşke M yedi yüzü şey yapsaydım biraz dur. Oh, çaldı izleyin bak.
Cover me. Red team in the lead.
Bir dakika. Ee, burada dur. Burada burada iki seviye arkadaşlar. He, eğer yor-, isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ee, şey yapalım. Bir hesap gösterme videosu çekelim. Hesabımı gösterme. Normalde bir öyle şey yapmayı planlıyordum. Ben oradan nasıl buldum? Görüyorum da gelmek diye yaptım.
Hay, hay, oha oha. Öğreniyoruz. Otomatik oynamayı bilmiyorum. Şu an hiç stres yapmıyorum.
Killing spree for the red
Ben normal M yirmi dört oyuncusuyum. V S gelmek isteyenler de yoruma I D'ler, I D'mi bırakacağım. Bana istek bırak atsınlar. Oradan konuşuruz.
Red team is heading to a perfect win.
Hayda. Ya işte oynamayı biliyorum, biliyorum da bu kadar kötü değilim de. Videodayken telefon cihaz bayağı bokuyor. Şu an cihaz e, siz şu an normal görebiliyorsunuz da. Ben öyle normal değil. Of. Oy. Oyun bitti. Kaybettik. Hayırlısı. Şimdi bu videoyu bugün ben sadece düzene girdik diye çektim. Ve aceleyle çektim. Saati görüyorsunuz. Direkt e, kaç dakikadır başlamışım. otuz üç yaşa video çekmeye başladım. Böyle bir edit falan yaparım. on sekizde yayında olur. Demedim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.